Herkese merhabalar. Bugün boyun ve omuz ağrıları için özellikle rahatlatmaya ve esnetmeye yönelik hareketler yapıyoruz. Fazla bekletmiyorum sizi ve hemen başlıyorum. Bugün matın üzerinde başlıyoruz yine. Ben rahat bulduğum bir pozisyonla yerleştim. Siz de istediğiniz gibi bacaklarınızı uzatarak da oturabilirsiniz. Dediğim gibi boyun ve omuza yönelik, daha rahatlatmaya yönelik hareketler yapacağız bugün. Şimdi başımızı sola doğru çeviriyoruz. Sağ omuz sabit, yukarı doğru kalkmıyor. Başı hafif aşağıya doğru, sola doğru yatırarak bir aşağıya bakıyorum, bir karşıya. Bir aşağıya, bir karşıya. Aşağıya doğru döndüğümde şuranın zaten esnediğini fark edeceksiniz. Çok zorlamadan tabii. İki tane daha yapacağım. Şimdi diğer taraftayım. Hafif yatırdım. Aşağıya doğru bakıyorum çaprazdan karşıya. Benim sol tarafım demek ki daha sıkışık. Daha zor yapıyorum sol taraftan. Genelde iki taraf farklı oluyor. Siz de hissedeceksiniz. Hangi taraf sıkışıksa hareketlilik daha kısıtlı. Yine söylüyorum, çok zorlamıyoruz. Son kez yapacağım. Ellerimi arkaya aldım. İyice kürek kemiğimi sıkıştırıyorum. Biraz bekleyeceğim böyle arkada kollarım. Tekrar. Ve bırak. Eller şimdi başının arkasında. Öne doğru eğiliyorum, yuvarlıyorum sırtımı. Ve tekrar dik bir şekilde karşıya bakıyorum. Nefes veriyorum ve alıyorum. Buradayken dirsekler açık.
Kürek kemiklerini iyice ayır birbirinden ve sıkıştır şimdi. Aç omzu. Son bir kere daha. Ve şimdi şöyle başımı aşağıya doğru aldım. Çok bastırmadan aşağıya doğru hafif hafif oynatıyorum. Ensemin sırtıma doğru rahatlamasını sağlıyorum. Sırtım dik ama bu sırada. Ve şimdi kollar yanda. Uzan ve sıkıştır kürek kemiği. Dirsekleri iyice gövdene yaklaştırmaya çalış ve uzan. Kolları gövdenin yanında tutmaya çalış. Başının yanından çıksın yukarıya. İki tane daha yapacağım. Ve son. Şimdi dört ayak pozisyonuna geliyorum. Sırtımı iyice yuvarlıyorum yukarıya. Sıkıştır, iyice kürek kemiğini aç. Ve boşalt nefesi. Tekrar yuvarlan. Son kez yapacağım. Şimdi öne doğru uzanıyorum. Daha doğrusu gövdemi yatırıyorum çapraz koluma doğru. Biraz daha öne gideceğim. Kolumu uzattım hafif. Bekliyorum böyle.
Gel diğer taraf. Uzat aradan. Kolu uzatmaya çalış ileriye, çok zorlamadan omzu. Bir kere daha yapacağım. Araya girdim. Uzandım. Değiştir. Şimdi yine dört ayak pozisyondayım. Uzanıyorum ve tekrar geliyorum. Çocuk pozisyonuna gidiyorum ve geliyorum. Sırtım düz, beli koru, düşürme aşağıya yukarıdayken. Son kez yapıyorum. Ve burada uzanacağım. Yukarıya doğru alıyorum. Biraz bekleyeceğim burada. Omuzların arasında yığılmasın boynun. Bu şekilde dikkat et. Kürek kemiğini yerleştir yerine. Bir rahatla. Tekrar birkaç saniye daha bekleyeceğiz. Kalktığında yine kürek kemiğine dikkat et.
Evet. <laughs> Çok rahatım. Şimdi ayağımı bu tarafa doğru çeviriyorum. Belimi rahatlatmak için biraz belimi ve omuzlarımı, sırtımı diğer taraftayım. Ayağınız nereye geliyorsa oraya koyun. Çok zorlamayın yukarıya almak için. Tekrar değiştirdim son kez. Kalkıyorum. Şimdi yine dizimle kalçamın aynı hizada olmasına dikkat ederek, mümkün olduğunca tabii ki çok zorlamadan ileriye doğru uzanıyorum. Bekliyorum biraz burada. Omuzlarınız çok zorlanıyorsa vücudu biraz daha şu şekilde geriye alabilirsiniz. Omuzları zorlamamak önemli burada. Yeri düzeltirken başka bir yere hasar vermeyelim. Tekrar. Ve şimdi normal çocuk pozisyonuna gidiyorum. Sakince, rahatça nefes alıp veriyorum burada. Vücudu bırak, serbest bırak. Şimdi son olarak da kollarımı arkaya doğru alıyorum. Serbest bırakıyorum vücudumu. Omuzlarım rahat, kollarım rahat, gövdem rahat.
Nefes alıp verin rahatça. Evet. Yavaşça doğruluyoruz. Hareketleri düzenli olarak yaptığınızda ağrıların azaldığını, rahatladığınızı ve postürün daha dik bir hale geldiğini fark edeceksiniz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.